Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte bursluluk sınavı hakkında bilgi verdiğim ikinci videoyu çekiyorum. İlk videoda on dakikadan fazla bir video olduğu için ben dedim ki bunu iki video şeklinde çekeyim. İlk videoyu izlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz. Bu bursluluk sınavıyla ilgili bilgi verdiğim ikinci video arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Sınavda hangi konular sorulacak? Yani birinci dönem konuları diyorlar arkadaşlar. Ancak sizlere şöyle anlatayım. O yılın konularından sınav tarihine kadar tarihine kadar işlenilen tüm konular. Yani diyelim beşinci sınıfa gidiyorsunuz. İşte yirmi beş Nisan'a kadar artık hangi konuları işlediyseniz oraya kadar sorumlusunuz. Yine altıncı sınıf, yedinci sınıf hepsi aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle burada önemli bir notumuzu yazıyoruz. Dikkat diyorum. dokuz, on ve on birinci sınıflar aynı sınava gidiyor. Bir de sekizinci sınıf ve hazırlık sınıfları aynı sınava gidiyor. Yani arkadaşlar ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Eğer ki siz on birinci sınıfsanız ya da onuncu sınıfsanız size dokuzuncu sınıfla ilgili sorular soruyorlar. İşte dokuzuncu sınıflar yirmi beş Nisan'a kadar hangi konuları işledilerse dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf ve on birinci sınıflar sınavda o konularla ilgili soruları görecekler. Yine aynı şekilde sekizinci sınıf ve hazırlık sınıfları da aynı şekilde İkisi de aynı sınava gidiyor ve aynı sorular karşılarına çıkacak. Ona göre dikkat edin. Yani ben on birinci sınıfım, işte e, kendi konularımın hepsini biliyorum, kesin bursluluk kazanacağım. Öyle bir şey yok. Sizin e, konularınızı sormuyorlar. dokuzuncu sınıfla ilgili artık o tarihe kadar ne kadar e, konu işlendiyse onunla ilgili sorular karşınıza çıkacak. Bunu da bilmenizde fayda var. Evet arkadaşlar, şimdi de sizler için belki de şu ana kadar anlattıklarım içerisinde en önemli olan şeye geliyorum. Sınav kaç netle kazanılır? Evet, sınav arkadaşlar kaç netle kazanabilirsiniz? Hemen hızlı bir şekilde yazayım. Şu kalemi kenara bırakayım. beş, altı, yedi, sekiz ve hazırlık, dokuz, on ve on bir. beş, altı, yedinci sınıflar arkadaşlar doksan net, sekiz ve hazırlık doksan dört net, dokuz, on ve on birinci sınıflar seksen netle sınavı kazanabilirler. Peki arkadaşlar, neden beş, altı, yedide doksan net, neden bu kadar yüksek? <clears throat> Zaten sınavda yüz soru soruluyor. Hemen onun sebebini açıklayayım arkadaşlar. Çünkü sınava ilk defa mesela beşinci sınıfta gidiyorsunuz ve genelde bu yıllarda arkadaşlar işte öğretmen çocukları, şehit çocukları, gazi çocukları falan kazanıyor. Bu yüzden sizlerin en az doksan net yapmanız gerekiyor. Ben san-, sanırsam seksen dokuz mu? Yok, ben seksen yedi net yapmıştım arkadaşlar ve kaybetmiştim beşinci sınıfta. altıncı sınıfta ise ben doksan üç net yapmıştım ve kazanmıştım. Hatırlıyorum. sekizinci ve hazırlık sınıfında bakın doksan dört, doksan dört net olmuş. doksan beş net de hatta olabilir. Çünkü sekizinci sınıf arkadaşlar L G S'ye girdiği için harıl harıl L G S sınavına çalışıyor. Zaten bursluluk sınavı bayağı bir L G S sınavından çalışmalar sayesinde bayağı bir onlar için daha kolay oluyor. O yüzden çoğu kişi sekizde kazanıyor. Bu yüzden de net daha yüksek oluyor. dokuz, on ve on birinci sınıfsa bu net sayısı bayağı bir azalıyor ve seksen nete kadar düşüyor. Neden arkadaşlar? Çünkü mesela diyelim dokuzuncu sınıfsınız, liseye daha yeni geçtiniz, pek bilmiyorsunuz. O yüzden düşük alabilirsiniz. onuncu sınıfsınız, dokuzuncu sınıf konularını unuttunuz. on birsiniz, dokuz tamamen uçmuş, yani uçmaması gerekiyor. Sonuçta önünüzde daha T Y T, A Y T var. Ancak olabiliyor. seksen net olmuş.
Onun dışında sizlere hemen söyleyeyim. Altıncı sorumuzu da yazalım. Ayda kaç T L burs alıyoruz? Şu ana kadar arkadaşlar ben iki bin on sekiz yılında kazanmıştım. En son bursumuzu çektiğimiz zaman iki yüz doksan T L idi. Ocak ayınınki zaten yatmıştı. Şubat ayınınki henüz yatmamış. Her ayın on beşinde burs yatıyor arkadaşlar. Onun dışında sınav saati saat on, ondan on ikiye kadar olacak. Ve en son videoyu bitirmeden önce sizlere önemli bir bilgi vereyim. Geçmiş yılların sınavına bakın. Yani çıkmış sorulara arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bakmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, çıkmış sorular aslında bizler için en büyük yol göstericidir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım videonun içeriği işinize yarar ve daha fazla bursluluk sınavıyla ilgili video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.